Así me gusta, me, me, me.
El Primo.
Game not over.
İşte o beklenen an geldi arkadaşlar. Burada tam tamına bin tane Shelly var. Yıldız Shelly var tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi Shelly silahını aldı abicim. Bekliyor, tamam mı? Bakalım El Primo'yu yenebilecek mi? Burada da El Primo'lar var. Arkadaşlar El Primo çok sinirli, agresif, psikopat. Ee, böyle vurdu mu inletir. Burada da bin tane El Primo var. Böyle kalabalık göründüklerine bakmayın. Aralarında böyle sıklık yok. Yani büyük büyükler, o yüzden buradaki Shelly'ler de iç içeler. Bakalım kim yenecek? Hemen yorumlara yazın. Shelly diyenler Shelly, El Primo diyenler El Primo yazsın arkadaşlar. Hemen bakayım yorumlara yazıp şöyle bir ekrandaki gibi güzel bir like atarsanız çok mutlu olurum. Like'lar da geldi mi? Tamam, savaşı başlattım. Evet, şu anda Shelly püskürtüyor arkadaşlar El Primo'ları. Çünkü Shelly'nin silahı var. Görüyorsunuz burada pompalı silah yok. Burada lazer tabancası var. Abi El Primo yanaşamıyor. Eğer El Primo yanaşırsa arkadaşlar Shelly'nin işini bitirebilirler. Aha, şu uçtan geliyorlar. Galiba Shelly ayva yiyecek mi? Bilemedim arkadaşlar. Evet, Shelly belki e, yenebilir arkadaşlar, bilemiyorum. Ama şu anda El Primo'ların çok fazla canı gitti, ondan eminim. Abi püskürtüyor ya. Böyle bir şey var mı? Normal oyunda da pompalı silah vardı ya Shelly'nin. Öyle püskürtüyordu. Abicim hiç yanaşamıyorlar ki. Azıcık yanaşsalar bari bir, bir şeyler olabilir de. Maalesef arkadaşlar Shelly'ler çok pis sıkıyorlar. Bakın saflarını almışlar ama El Primo'lar yanaşamıyor. Bir türlü yanaşamıyor. Bakalım El Primo ne yapacak? El Primo'nun işi gerçekten çok zor ya. Böyle bir tane e, Amerikan güreşçisi karşısında silahlı bir adam yani. El Primo nasıl yapsın? Brawl Stars'ın içinde zor yeniyordu Shelly'yi. Yani burada nasıl yenecek? Evet, imkansız. Görmüş olduğunuz gibi varamıyorlar bir türlü. Ama ölen de yok gibi ha. El Primo'lardan ölen de yok arkadaşlar. Bakalım bu maçın sonu ne olacak? Çok merak ediyorum. Daha Nita var, Poco var, sekiz bit var. sekiz bitle Shelly'yi de kapıştırabiliriz. Colt var daha arkadaşlar. Colt'u da getirebiliriz. Abicim ölüyorlar ya. Bir tanesi ölmüş. Şuna bakar mısın? El Primo'lardan tek öldü. Yani doğal gerçek hayatta zaten Shelly bunu öldürür arkadaşlar. Yani silahı var bir kere. El Primo ne yapsın garibim açık arenada? Saklanacak yer yok, pusacak yer yok. Yani ot yok, böşe, böcek yok, bir şey yok. Evet, maalesef maalesef Shelly'ler sanırım öldürecek arkadaşlar. El Primo'ları bile bile ölüme yolladık. El Primo'lar varamıyor bile, yanaşamıyor bile. Abicim ölüyorlar ya. Vallahi billahi ölüyorlar ya. Oho. Bu iş hiç hoş olmadı arkadaşlar. Hiç hoş olmadı. Maalesef Shelly'ye yaklaşmalarının bir mümkünü, e, mümkün bir yolu yok. Evet, konuşamadım, olmadı. Neyse şöyle yapalım o zaman, dur.
Bir tane şuradan Shelly alayım. Ben ben şu Shelly'yi bir alayım bak. Aldım, Shelly oldum şu anda arkadaşlar. Shelly oldum gidiyorum bak. Shelly oldum gidiyorum. Şöyle arkadan dolanayım da bari bir iki el sıkayım. Böyle biraz yardım edeyim El Primo'ya. Bakayım ateş edebiliyor muyum? Onu uçuruyorum lan. Bakayım bıraktık. Oo, ölmedi arkadaşlar. Ölmüyor. Vay. Vallahi helal olsun ha. Canı da bayağı bir yüksekmiş. Abi El Primo'lar buraya doğru saldırıyor. <laughs> Bir tane Shelly'yi yakaladılar, peşinden gidiyorlar. Demek ki neymiş? Bine bin kapıştırmamak lazım bunları. Abi bu Shelly bayağı güçlü çıktı ya. Vallahi arkadaşlar Shelly bayağı bir güçlü çıktı. Ölmüyor da bak, vuruyor vuruyor ölmüyor. Biraz hızlandıralım maçı. Evet, bu maç bir bitsin hemen diğer... Aha öldü. Aha da öldü arkadaşlar. Ee, bu maç bitsin hemen diğer e, şey karakterlerini getireyim. Brawl Stars karakterlerini. Abi lütfen yeter artık, bir izin verin de bir gelsinler ya Shelly'ler. Abi Shelly yağmur gibi silahla vuruyor arkadaşlar. Gelemiyor ki buraya adamlar. Yani adamlar ne yapsın? Oho, maçı bayağı bir hızlandırdım. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi El Primo'lar yanaşamıyor ki. Yanaşabilse öldürecek ama demek ki neymiş? Burada Shelly daha avantajlı. Shelly bunların işini bitirdi. Şimdi bakayım bir El Primo'lar bir ölsün arkadaşlar. Evet, El Primo'lar öldükten sonra ben karşılarına başka karakter çıkartayım. Hatta şöyle Shelly'nin dikkatini dağıtabilir miyim diye bir tane El Primo alabilirim şuradan. Bir tanesini aldım arkadaşlar. Şu anda El Primo oldum bak. Bak bak bak, El Primo oldum, yürüyorum. Yürüyorum. Canım da kalmamış ha. dokuz bin canı varmış. Aslında El Primo'nun canı çok yüksek. Öldürebilirmiş ama e, maalesef öldüremiyor. Bakayım bir mermi kaç can götürüyor. Oo. Oo, iyi vuruyorlar ha, iyi vuruyorlar. Lan geleceğim, dalacağım oraya. Abi yok ya, dokuz yüz canım kaldı. Bakayım kaç kalacak şimdi. Oho, iki yüz iki yüz vuruyor. Öldük. Vallahi billahi öldük. Evet arkadaşlar, maalesef El Primo hiçbir şey yapamadı. Shelly karşısında çok başarısız oldu diyebiliriz. Şöyle biraz daha hızlandırayım maçı. Ee, biz bunun karşısına sekiz biti ya da Colt'u getirelim arkadaşlar Shelly'nin. Anca bu maç öyle biter, yoksa başka türlü Shelly'yi kimse yenemez. Görmüş olduğunuz gibi El Primo'lar ne oldu? Abi öldü ya. Öldü ya. Shelly kazandı arkadaşlar. Maalesef Shelly bu maçı aldı. Şimdi Shelly'nin karşısına sekiz bit geliyor. Arkadaşlar bu defa işin rengi iyice değişecek. Shelly'nin yani sekiz bit karşısında şansı yok diyorum ben. Çünkü sekiz bit de çok güçlü. Görüyor musunuz? Tabancasını. Peki. Vurdum indirir valla. Hadi bakalım bine bin gene. Tamam mı? Buradakilerin kalabalık olduğuna bakmayın. Ee, böyle büyük olduğu için sekiz bit böyle gözüküyor. Hadi bakalım kim kazanır? Shelly diyenler Shelly, sekiz bit diyenler sekiz bit. Yazın bakayım yorumlara. Savaş başladı. Abo, abo, iki taraf da birbirine fena daldı. Abi Shelly sekiz bite karşı. Vallahi billahi sekiz bit uçuyor ha. Abi iki taraf da birbirini püskürtüyor. Vay, bu silahlı kapışma bayağı güzel oldu. Şu anda oyun var ya acayip kaslı. Oyun kafayı yemek üzere. Bakalım Shelly'ler ne yapacak arkadaşlar. Shelly'de de lazer tabancası var. sekiz bitte de lazer tabancası var. Bak güzel sıkıyorlar ha. Vallahi iyi vuruyor da ölen kalan var mı göremiyorum şu anda. Bakayım. sekiz bitten ölen yok abi. Şundan hiçbir şey gözükmüyor ki. Şuna bakar mısınız ya? Toz toprak savaş şeyinden hiçbir şey gözükmüyor.
Abicim Shelly'leri püskürtüyorlar ama ölen var mı? Arkadaşlar şu anda iki taraftan da ölen göremiyorum ben. sekiz bit Shelly'e karşı çok güzel mücadele ediyor. Bakalım kim kazanacak? Bakalım kim kazanacak? sekiz bitler biraz bunları dağıttılar gibi. Shelly'ler iç içe geçti. Abicim, abicim ölen var mı? Yok. İki taraf da sağlam, sapasağlam arkadaşlar. Biraz maçı hızlandıralım. Çünkü bunlar bayağı bir güçlüler. Tamam mı? İkisinin de canı bayağı bir güçlü. Abi şuna bak ya, hiçbir şey gözükmüyor. Yani toz duman birbirine karışmış durumda. İki taraftan da ölen hala yok arkadaşlar. sekiz bitler aha adım adım geliyor. Adım adım yanaşıyor, bak nasıl sıkıyor, bak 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 bak. Bak abisi bak nasıl sıkıyor. Çiv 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 çiv. Anam arkasında fişi de varmış. Bak şuna bak, bilmiyordum ben bunu ha. Evet, sekiz bitte durum nedir? Bakalım. Aha! Ölenler var. Abiciğim. Shelly püskürtüyor ve öldürüyor. İnanılmaz bir şey. Şuna bakar mısınız? Evet, sekiz biti öldürüyormuş. Abi Shelly de ölüyor. Abi ilk defa ölüsünü gördük ha. Vallahi billahi. Shelly de iyi sıkıyor. sekiz bit de iyi sıkıyor. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar, çok merak ediyorum. Shelly mi? sekiz bit mi? Efsane bir kapışma. Efsane bir mücadele. Shelly'ler şu anda cici oldular. Evet. Shelly'ler ölüyor arkadaşlar. Geriye püskürtüyor bunları. Bak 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 bak. Yerde bir sürü Shelly var ya. Abiciğim bu sekiz bit de ölüyor tabii ki. sekiz bit de boş durmuyor. Ölüyor. Aha, hiç sekiz bit kalmadı ve neredeyse. Oo pardon. Burada varmış. Ee, önde toz toprak olduğu için gözükmüyordu. Bayağı bir varmış arkadaşlar. Evet, Shelly biraz öne doğru yanaştı gibi duruyor. Evet, adım adım geliyor arkadaşlar, bakın. Adım adım öne doğru gidiyorlar. Burada geriye püskürtülse bile adım adım gitmekten çekinmiyor Shelly. Bakalım Shelly sekiz biti öldürebilecek mi arkadaşlar? Oyunda fena kastı. Grafikler var ya, efsane kasıyor. Sanırım arkadaşlar sekiz bit Shelly'yi öldürecek ya. Vallahi billahi öldürecek. Şimdi şuraya bir bakayım, bir sekiz bitte durum nedir? Abiciğim bunlar bunlar çok fazla ya hala. Evet, galiba lazer silahı arkadaşlar Shelly'nin sonu olacak. Çünkü Shelly daha fazla buna dayanamaz. Aha, çok az Shelly kaldı. Vallahi billahi çok az kaldı. Ölüyorlar be. Vallahi billahi ölüyorlar arkadaşlar. Shelly'ler ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu bakalım bir. Abicim üç tane kalmış ya. beş tane mi? Yok, dört tane kalmış. Şuna bakar mısınız? beş taneymiş pardon. O abicim bu nedir ya? Bütün Shelly'leri öldürdüler ha. Hemen şöyle bir gidelim. Bu Shelly'de e, ne var durum? Aha gitti. Ama nasıl öldü ya? Vallahi billahi iki tane Shelly kaldı arkadaşlar, şaka gibi. Ve bu da öldü galiba. Oo, sekiz bit daha güçlü çıktı. Arkadaşlar maşallah varmış sekiz bitin ya. Şimdi zafer sekiz bitin olduğu için sekiz bitte ben bir hesaplaşma atayım. Evet arkadaşlar, şimdi bir de sekiz bitle hesaplaşma açıyoruz. Bakalım sekiz bit gerçekten de bu kadar iyi mi? Bu arada evet, yanlışlıkla ben şey açmışım. Unuttum onu tabii ki. Ee, yanlışlıkla arkadaşlar çift hesaplaşma yapmışım. Tüh. Tüh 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 tüh. Şu altta adam vardı ya. Şunlara ben bir saldırayım. Nereye gitti bizim eleman? Aha.
Aha. Aha. Allah kaç. Kaç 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 kaç. Bizim eleman nerede? Ben bizim elemana gideyim. Oo güzel. Güzel güzel. Daryl var orada. Aman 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 dikkat. Lan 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 adam bana geldi. Evet. Şimdi bittiniz koçum siz. Vallahi bittiniz siz. Vallahi bittiniz. Kaç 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 geliyor. Şu adamı öldürmemiz lazım. Şurada bir tane şey var ya. Aha ölüyordu lan az kalsın. Vallahi oo, iki tane güç küpü varmış ya burada. Al onu hacım. Gel buraya gel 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 gel. Aha aha. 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 Oha. Helalim var koçum benim be. Süper oynadın. Hadi bakayım. Hadi bakayım neredesiniz gelin. Artistler sizi. Abi orada bir tane Rose var. Onu öldürmemiz lazım. Bak. Bak bak terbiyesize bak bak bak. Bak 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 bak. Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Bak şimdi. Lan benim adam öldü ya. Abi at şunu. Tamam. Abicim böyle bir şey olabilir mi ya? Bak böyle bir şey olamaz ya. Like doğ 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 çabuk çabuk. Sık onlara. İşte budur. Onu da öldüreceğiz. Aha o da öldü. Aa, süper, al onu. Hesaplaşma. Evet bu adam A F K. Süper. Aa Bar <laughs> Barley'e bak. Arkadaşlar Barley kaldı. Ve maç bizimdir. İşte budur arkadaşlar. Şampiyonuz. Her zaman her yerde. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.